Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Cemne, aynı anda birkaç işle uğraşan, dikkatleri çabuk dağılarak sıkılan, canlı ve neşeli bir kişiliksiniz. Yaratıcı özellikleriniz gelişmiş, eğlenceli ve iletişim bakımından güçlüsünüz. Özellikle el becerileriniz çok kuvvetlidir. Kendinizi zaman zaman eksik hissedebilir ve eksik yönlerinizi bulmaya çalışma isteğiniz sizi sürekli bir arayışa itebilir. Değişim sizin için kaçınılmazdır. Monotonluktan hoşlanmıyorsunuz. Sabırsız olmanız en büyük özelliğiniz sayılabilir. Bu alışkanlığınız yanlış kararlar vermenize neden olabilir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Güzel sanatlara yatkın ve duygusalsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz size birçok farklı fikir ve teoriyi araştırmanıza neden olan hızlı ve aktif bir zihin veriyor. İnsanlarla ilişki kurma ve kendinizi ifade etme konusunda zorluk çekmediğinizden tartışma ve münazara konusunda önemli bir yeteneğiniz bulunuyor. İnsanlarla tanışarak o an bir şeyler yapmak için beklenmedik fırsatların tadını çıkarırsınız. Sorumluluklarınızı yerine getirmekte ve işlerinizi organize etmekte zorlanıyorsunuz. İlginizi çeken işler üzerinde dikkatle çalışabilmenize rağmen sıkıcı ve monoton olmaya başladığında devam edemezsiniz. Dolayısıyla teşebbüslerinizdeki başarınız sınırlıdır. En çok sevdiğiniz görevler veya aktiviteler özgün ve sanatsal konulardır. Bağımsızlığınızın ve bireyselliğinizin kısıtlandığı bir durumu asla tahammül edemezsiniz. Kişisel hayatınızdaki koşullar meydan okuduğunuz sürtüşme veya yanlış anlama olduğunda çok hızlı bir şekilde kargaşaya dönüşebilir. Çok yakıcı ve açık sözlü olabilirsiniz.
Sizden daha az şanslı olanlara karşı cömert davranabilen ve başkalarının haklarını koruma konusunda idealistsiniz. Duygularınızın haksız yere uyarılmasına izin veren aşırı hassas bir yapınız bulunuyor. Adınız sizi dinamik, huzursuz, bağımsız, zorlukları kabul etmeye hazır ve açık sözlü kılıyor. Değişimden, seyahat etmekten ve yeni deneyimlerden zevk alırsınız. Adaletsizliğe tepki olarak adalet oluşturmaya yardımcı olmak için yolunuzdan çekilirsiniz. Çok özgün ve tanıtımcısınız. Planlarınızı gerçekleştirmek için yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Beğendiğiniz ve hoşlanmadığınız kişiler olabilir. İnsanların sizin hakkınızda iyi bir izlenim bırakıp bırakmadıklarını ön sezilerinizle tahmin edebilirsiniz. Bazen değerlendirmelerinizde haklısınız. Diğer zamanlarda ön sezileriniz duygularınız tarafından renklenebilir ve bu nedenle yanılabilirsiniz. Yeni girişimler için sınırsız hevesleriniz olsa bile detaylara takılmaktan ve monoton işler yapmaktan hoşlanmadığınız için işler rutin hale geldiğinde çabucak ilginizi kaybedersiniz. İşlerinizde sabır ve tutarlılık eksikliğiniz, dürtüsel davranma eğiliminiz, sonradan pişman olacağınız eylemlere, özellikle kafanızda kazalara yol açabilir. Girişimlerinizde zor ve öncü bir iş yaptığınızı ancak başkalarının faydalandığını görebilirsiniz. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü, iddialı ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, korumacı, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, şüphe, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Çok inançlısınız ve yüksek amaçlar taşıyorsunuz. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz.